Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz AK Parti Genel Başkan Vekili Sayın Numan Kurtulmuş'un sözleri olacak. Kendisi Z kuşağında birinci parti AK Parti'dir. Bakmayın bu sosyal medyadaki sözlere, bu bir algı operasyonudur dedi. Kendisi en son ne zaman sokaklarda dolaştı bilmiyoruz ama şimdi biz sokaklara soracağız, gençlere soracağız. Bakalım öyle mi? Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. Sayın Numan Kurtulmuş açıklama yaptı. Dedi ki gençler arasında Z kuşağında ve gençlerde AK Parti inanılmaz yükselişte. Öyle mi? Biz de gençlere soruyoruz.
Hayır, bence değil.
Arkadaşlarınıza baktığınızda peki seven sevmeyen oranı kaçtır 10 kişiden?
Çok düşük. 10 kişide Evet.
Kesinlikle.
Gençlerin en çok isteğini de söyleyelim buradan. Büyükler izliyor. İlk çözülmesi gereken mesele nedir?
Eğitim. Katılıyorum.
AK Parti'yi seven kuşak Z kuşağıymış. Z kuşağında birinci partiymiş. Numan Kurtulmuş öyle dedi. Senin gözlemlerin öyle mi? Nedir durum?
Yani pek öyle gözükmüyor ya.
Tam tersi mi gözüküyor?
Yani öyle gözüküyor.
Peki gençlerin en çok şikayet ettiği şey nedir dostum?
Ben şahsen ekonomiden şikayet ediyorum. İstediğim hiçbir şey alamıyorum neredeyse. Ailemin ekonomik durumu öyle çok kötü değil de yeni de bir şey isteyince yani almak zor.
PlayStation kolu bile 650 TL olmuş.
Yani evet, sahtesi o da yani.
Valla ben zannetmiyorum AK Parti'yi desteklediklerini çoğunun. Yani %70 en azından desteklemiyor AK Parti'yi.
Senin etrafına baktığında senin tecrübelerin öyle.
Aynen öyle. Evet.
Sizin oranlarınız nasıl, tecrübeleriniz? Sizler de gençsiniz.
Vallahi bence öyle bir şey yok ya. <laughs> Yok, kim diyor?
Bu abi nasıl dedi ben de bilmiyorum da Numan Kurtulmuş abimiz demiş.
Yok abi, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Sizce var mı?
Z kuşağına sorun, onlar çok daha iyi biliyor. Z kuşağına sormanız lazım bu olayı.
Siz bir tık üstüsünüz. Siz bile diyorsunuz.
Bir tık üstüyüm ama Z yok, kesinlikle yok.
Sizde de mi yok? Sizin
Ve Z kuşağını savunuyorum.
gençlerde durum ne? Seviliyor mu AK Parti, destekleniyor mu?
Yani bizim çok desteklediğimiz söylenmez açıkçası ama şimdi konuşmak da ne kadar doğru.
Anladım. Sıkıntılar olabilir.
Sıkıntılar olabilir. O yüzden çok konuşmuyoruz da.
Olsun. Evet, olsun.
Ne olacağını bilmiyoruz.
Haklısınız, haklısınız. Peki şöyle söyleyeyim. Bir parti, hangi parti en çok yükselişte Z kuşağında? Öyle sorayım. Oradan sorayım.
Ya bizce Millet İttifakı yükselişte.
Sizce de mi öyle efendim?
Evet.
<laughs> Arkadaşlarınızın arasında da böyle mi?
Büyük bir olasılıkla yani tabii ki vardır destekleyenler diğerleri de ama bizce öyle Millet İttifakı yani.
Ağzınıza sağlık. En çok AK Parti'yi seviyorlar Z kuşağı ve gençler diyor.
Evet. Evet.
Biz de gençlere soruyoruz. Bu yorum doğru mu? Nedir? Öyle mi?
Değil, öyle bir şey yok.
Yok mu?
Yok öyle bir şey.
Sen onda kaç veriyorsun mesela gençlere baktığında, etrafına baktığında hiç seven var mı?
Onda onda 3, onda 4 seviyordur da geri kalan sevmiyor. Onda ikisi, onda üçü de böyle bilmeden seviyor yani. Ya da ailesinden dolayı.
Gençler arasında AK Parti inanılmaz yükselişteymiş. AK Parti Genel Başkanı söyledi. Öyle mi? Gençler seviyor ve destekliyor mu?
Hayır.
Ya hayır.
Hayır.
Yok, desteklemiyorum.
Etrafınızda peki yok mu ya şöyle?
Yok, desteklenmiyor.
Gençler sevmiyor.
Sem
Peki. Gençler arasında AK Parti çok seviliyor, çok destekleniyor. Gençler ama öyle dedi, ben abi öyle mi?
Yok abi ya. Yok ya.
Peki şöyle baktığında
Abi durumlara baksana yani. Şu anki halimize baksana, cebimizde 5 kuruş paramız yok ya. Ben iş arıyorum mesela sürekli. Hiçbir iş almıyor yani. AK Parti üye olmam gerekiyormuş. Bir torpil geçmeleri için.
Galiba AK Parti'ye üye olan gençlerden bahsetti galiba, biz yanlış anladık.
Büyük bir ihtimal onlardan.
Biz üye değiliz abi. İş arıyoruz. İşsiziz.
Sağ olun.
Nedir AK Parti'yi sevme oranı? Gerçek mi bu?
Vallahi emin değilim abi.
Ben de sevmeyenler daha çok abi.
Gençler peki ne istiyor? En çok ne istiyor da yapılmıyor? Öyle sorayım o zaman. Büyükler dinliyor ya, dikkat ederler.
Aslında abi okulun düzelmesine olabilir. Çünkü şu şekil istediğimiz yerlere pek gidemiyoruz. Okuyunca da bir şey olamıyoruz. Açıkçası bunu söylemek isterim ben.
Gençler arasında Z kuşağında ve gençlerde AK Parti birinci parti çok seviliyor dedi. Direkt gençlere soruyorsun. Var mı böyle bir durum?
Yok. Kesinlikle yok.
Hiç mi yok?
Yok yok. Kesinlikle yok.
Z kuşağında birinci parti AK Parti, bu sosyal medyadakilere inanmayın dedi. Biz de gençlerin o coşkusunu görmek için sahaya indik.
Ya, Abi ben şimdi demeyeyim, geleceğimi karartmayayım.
Seviyor musunuz?
Abi ben seviyorum ya.
Ben de çok seviyorum abi.
Hepimiz seviyoruz.
Hepimiz seviyoruz abi.
Valla ben sevmiyorum abi. Yerlerini bilmem çok.
<laughs> Peki etrafındaki arkadaşlarında sevenlerin oranlarına baktığında yüzde kaç?
Valla onda bir falandır abi yani. 10 arkadaşımdan biridir.
Ben İzmir'de Yüksek Teknolojisi'nde inşaat mühendisi okuyorum. Ve biliyorsun az buçuk hani ev fiyatları olsun, kiralar olsun, para olsun, maddi durumu olsun. Şimdi abi ben ev tutacağım. Mesela anlatayım sana. 3600 liradan ev fiyatları başlıyor ve eşyasız. 2+1 90 metrekare. Şimdi 3 kişi bile siz girsen giremeyeceksin o evin içerisine. Şimdi abi bak.
Bu öğrenci ev kiralarının artışı yüzünden birçok kişi dondurmuş okulunu.
Buraya bak abi.
Bir oda 700 TL.
Evin içi bu.
700 TL.
Tuvalet burası.
Balçova'da adam bir odayı çok, bir de şey mahalle ama Balçova'da bu bayağı eski mahalle.
Evim orada. Yani ve evim okuluma 50 dakika otobüs mesafesi. Yani çok sıkıntı. Devlet desen kredi zaten sadece çıktı. Burs çıkmadı. KYK desen 500 kişilik KYK odası var erkekler özel. Ve o da hani okulun nüfusu 5000'in fazlasında KYK da çıkmadı ve mecbur bir şekilde ben Balçova'dan ev tutmak zorundayım. Zaten Urla, Narlıdere, Fevzi Çakmak, Çeşme buralarda zaten ev fiyatları düşük. Balçova'da 3600 ise...
Gene çok uzak olmasına rağmen Balçova'dan mı gideceksin her gün?
Evet. Mecburum abi. 3000...
Orada bile bir oda 700 TL, normal ev 3,5.
Evet. Evet. Normal ev 2+1 3,5 milyardan başlıyor. 3600 lira vermeyi bile göze aldım. Eğer bulamazsam benim çadırım var. En sonunda çadırımı gidip kuracağım. O da bir yerden sonra yasak. Çok çaresiz yani Z kuşağı ve benim gibi üniversite okuyan insanlar. Şimdi ben düşünüyorum, bak ben 6000'e girdim sayısalda.
İlk 6000.
Evet. Ve şu an sana bir şey diyeyim, okumak bile istemiyorum. Sonuçta ben 3600 lira tamam 2+1 2 kişi tutsam 1800 lira para ve ben 1800 lira para veremem.
Peki bu burslar oluyor dostum.
Çıkmıyor abi.
Belli bir olmuyor mu?
Çıkmıyor. Benim babam polis memuru. Yani az buçuk fiyatı biliyorsun polis çocuğu ve ben mesela ayağımdaki çorabıma dair hep kendim almışımdır. Ya şimdi çok klasik olmuştur ama herkes böyle diyor ama ben ciddi anlamda böyle ve şu anda hala mesela çalışıyorum. Ve ben mesela tek başıma 1800 lira para veremem.
Peki geleceğin açısından ne düşünüyorsun? Okudun diyelim.
Şimdi abi bak %100 İngilizce okuma amacım yurt dışına direkt çıkmak. Şimdi İsveç ya da İsviçre ya da Rusya, bu 2-3 ülkeden işte gideceğim, hayatımı kurtaracağım. Belki orada biraz 10-15 yıl çalıştıktan sonra buraya gelip büyük bir şirket açmayı düşünüyorum. Ama işte amacım İngilizce okumak. Yani bilerek okuyorum.
Gene de ülkeye dönerim diyorsun ama bak gene sevgi var değil mi burada? Hiç bitmiyor değil mi?
Onun amacı abi biraz şeyimdi ben. Şimdi yurt dışında her insan zengin oluyor. Maksat bu ülkede zengin olmak, bu ülkede kendini göstermek ve bu ülkede başarı sağlamak. Ben orada sadece küçük bir başarı sağlayıp burada kendimi tüm Türkiye, belki tüm dünyaya kendimi kanıtlamak için buraya tekrar dönmek istiyorum.
Çok iyi ya.
Bu
Dostum umarım hayallerini en güzel şekilde gerçekleştirir.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ettim.
Şey ya.
Ya bugün Numan Kurtulmuş'un bir açıklaması oldu da Twitter yıkılıyor. Kendisi dedi ki Z kuşağında, gençlerde birinci parti AK Parti'dir.
Valla hı hı.
Çok seviyor çocuklar. Bakmayın dedi, algı yapıyorlar internette dedi. Öyle mi? AK Parti, AK Parti seviliyor mu çok gençlerin arasında?
Aynen abi. Doğru seviliyor. Ben
En çok neyini seviliyor mesela AK Parti'nin?
yani bilmiyorum ama genel gençler seviyor abi yani ya.
Sen seviyor musun mesela, sen gençsin?
Ben bir şey söylemiyorum abi bu konu hakkında bir şey demek istemiyorum ama.
Anladım. Bayağı seviyorlar. Belli oldu. Sağ olun. Twitter yıkılıyor şu an. Z kuşağı ve gençlerde AK Parti'ye inanılmaz bir sevgi varmış. Çoğunluğu AK Partiliymiş gençlerin. Biz de gençlere soruyoruz. Öyle mi? Gözlemleriniz neler?
Ben bunun hakkında benim de kanalım var. Ben de röportaj çekiyorum burada.
Aa, sokak röportajı.
Sokak röportajları çekiyorum. <laughs> Semih Köyüneksiz kanalı adı. Zaten ben bir kere tutuklandım.
Bir şey söyleyeceğim.
Beni bir s**ler. <laughs> Tamam mı? <laughs> Yanlış anlama beni.
Kanalın adını söyle de var, takip etsinler.
Evet arkadaşlar, kanalımın adı Semih Köyüneksiz.
Söyle kanalın adını.
Abone olup like atın videolara. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Eyvallah kardeşim, kendine iyi bak.